İzmir'de Kara Harp Okulu'nda kadın subay adayları erkekler gibi zorlu bir savaş eğitiminden geçiyor. Mevzi alma, hedef vurma ve kamuflaj konusu da uygulamalı eğitim kapsamında.
Sürünüyorlar, atış yapıyorlar, silah temizliyorlar. Kadın subay adayları da tıpkı erkekler gibi zorlu bir savaş eğitiminden geçiyor. İzmir'deki Kara Harp Okulu'nda eğitim gören harbiyeliler savaş anında yapılması gereken her şeyi uygulamalı olarak öğreniyor. Öğrenciler mevzi alma, kamuflaj ve hedef vurma gibi eğitimleri gerçek savaş ortamına benzer bir alanda uyguluyor. Her türlü zorlu koşula alıştırılan subay adayları arazi araması, pusu, keşif ve baskın stratejilerini de öğreniyor.
Yüksek fiziki yeterliliğe sahip bir subay olacağıma ve kazandığım bu nitelikle mesleğimi en iyi şekilde icra edeceğime inanıyorum.
Programda koşu, yüzme ve beden eğitimi gibi sportif aktiviteler de yer alıyor. Haziran'da başlayan uygulamalı savaş eğitimi yaz boyunca sürecek.